Bugün on bin kupa olacağız. on iki kupa var olmama. Başlıyoruz. Let's go. Hadi bakalım. Arkadaşlar ben öyle kolay kolay <laughs> on bin abone olmadım. iki haftadır çalışıyorum. Şimdi bitireceğim. Arkadaşlar artı iki gelirse çok iyi olur bu arada. Öyle direkt dolar. Burada da çok fenk oynanmıyor ama. Hadi neyse. Ay bu bot değil mi be? Sen botsun. Gel buraya. Değilmiş. Neyse. Şunu alayım. Ay alamadım. Gel buraya. Ya öldüm ya. Ya ayısını koymasaydı ölmezdim belki arkadaşlar. Neyse bir daha tekrar deneyelim. Hayır ya, daha çok arttı kupası. Of. Çok arttı ya. Neyse. Bu sefer hiç kimseye dalmayacağım arkadaşlar. Yük kasacağım. Orada Griff var. O bot galiba. Üstünde hiç ünlem şey hiçbir şey yoktu. O bot olabilir. Arkadaşlar size bot taktiklerini söyleyeyim mi? Mesela üstünde ünlem falan şey e, aşamalı şeyi hiçbir şey yoksa o bir bottur. Mesela yani öyle. Çünkü ben kaç kere yaptım öyle, hepsi bot çıktı bir ara. Ve ben Fang'i öyle on beş yaptım, yoksa olmuyordu. Evet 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 evet. Şu ayıyı keselim. Kestik. Hop kaçalım. Ay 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 sen kimsin be adam? Uf. Korktuk ay arkadaşlar çok korktum. Kimdi ya öyle? Aşırı korktum. Çok korktum ya. Kimdi öyle? Ay ay beri beri beri. Tamam kestik beriyi de. Anam bu kim? Öldük ya, hayır. İnşallah sıfır kupa gelmez. Neyse. Uy altı kupa çok iyi çok iyi çok iyi. Tamam çıkalım. Birinci olursam bitecek hadi. Birinci olursam bitecek. Hadi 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 hadi. Pussam birinci olurum öyle ya. Pusarsam birinci olurum ama. Neyse belki de olamam. Deneye, denesem mi acaba? Aa. Benle aynı kostümde bir tane daha var. Oyun köşede, ben de en köşedeyim. Fark ettim de. Neyse, af internet çok kötü ya. Hayır internet. Gitme. Sana ihtiyacım var. Jackie gelme, Jackie gelme. Jackie gelme bana. Heh tamam git. Tamam şunu keser mi? Anam o kim? Fink. Korktum.
Ay. Hop. Vuramadık. Neyse hayır gelme. Gelme. Sen çok vuruyorsun. Gelme. Bende de varsın. Sen gelme. Gel bak takım olalım. Ne güzel arkadaşız ikimiz ya. Gelmesene be. Gelmesene be adam. Ya öldük ya. Of. on bin kupa olamıyorum. Oh. Tam sıfır yedim. Çok iyi. sıfır yedim, sıfır yedim, sıfır yedim. Hadi hangi karakterle oynayayım? Bazı alsam mı? Ha burada şeyle var. Şeyle alayım. Burada da tam şeyle oynanmalı kart ha ortada. Ne güzel. Herkese ultimi gelene tak tak. Arkadaşlar ben bunları yenerim ha. Yenerim ben bunları. Neyse. Arkadaşlar sizin şeyleriniz kaç rütbe? Hop hop gel buraya. Heh, tamam kestik onu. Ay ne ara yedi kişi kaldı be. Neyse şu rafı, albay rafı gel bakayım sen buraya. Ha ha kavga kavga kavga. Ay. Vurdu ya, çok vurdu. Neyse ben şu iki yükü alayım da. Almasınlar. Hadi hadi. dört dört. Hadi kazanacak mıyım? Birinci olursam doluyor arkadaşlar. Birinci olursam doluyor. Çok iyi. Neyse, ay ben niye kızma işareti attım? Ay ay o kim? Şeyli korktum. Benimle birlikte bir tane daha şeyli varmış. Anam. Aman arkadaşlar. Çok korktum ya. O kadar korktum ki var ya. Oh, birinci olduk. on bin kupayız artık. Hadi. on bin kupa. Çok iyi. Hadi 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 hadi. Çık çık çık. Ve on bin kupa. Oldum be. Açıyorum arkadaşlar sizinle birlikte. Açıyorum. Açtım. Olsun olsun, güzel güzel. Ama çık, karakter çıksa daha iyi olurdu ya. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Abone ve like atmayı unutmayın. Bugün sizinle birlikte bir macera daha yaşadık. Bay bay.